Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Evet hanımlar, uzun süredir aranızda yokum. Videolara yer veremedim. Hemen hemen bir 8 gündür oya videosu çekmiyoruz. 8-9 gündür. Evet, bayağı bir sıkıntıdayım boynumdan dolayı. Bu videolara eğilmekten boyun fıtığını başlatmış durumdayız arkadaşlar. Boyun ağrısı çok kötü bir şey gerçekten. Rabbim kimseye vermesin. Çeviremiyorsunuz, eğilemiyorsunuz, bakamıyorsunuz. Boyunluk biraz koruyor sizi. Onunla da bir iş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra biraz boynumun düzelmesini bekleyeceğiz. Tabii hala ağrılarım devam ediyor. Ondan sonra hanımlar, elimden geldiğince havluydu. Hani uzun videolar daha çok zorlayacak beni. Sağlığım daha önemli. Lütfen havlu videosu isteyip sonra videolar gelmeyince kötü söze yönelmeyin arkadaşlar. Lütfen yani. Şunu diyeceğim. Hani sanki böyle bana parasıyla iş yaptırmış gibi davranan arkadaşlarımız var arasında. Sanki para vermiş de ben yapmamışım, yerine getirmemişim gibi davranıyorsunuz. Şu an için benim sağlığım daha önemli. O yüzden yine de baktım bayağı bir uzun oldu ve sürekli bekleyen modellerimiz var. Böyle küçükten başlayalım arkadaşlar, yavaşça. Affınıza sığınıyorum ve anlayışınıza sığınıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Rabbim sofranızın bereketini, evinizin huzurunu, mutluluğunu daim etsin inşallah. Şimdi bu oyamızı yapacağız. Bunlar küçük motifler hanımlar. Böyle alt yapısını yaparken yer hazırlıyoruz. Sonra küçük motifleri yapıp buradan geçirip üstüne bu kiprikleri yapıyoruz. Biraz güneş var. Görüntü nasıl olur? Biraz gölgeye geçmek istiyorum. Balkonda çektiğim için biraz sıkıntı olabilir görüntü. Evet, şimdi şöyle daha güzel. Şimdi boyamıza başlayalım hanımlar. Evet, ilk önce alt yapısını yapıyoruz. Ben araya, hani bu model amaçlı, pardon kameram ne oldu sana? Ha? Model amaçlı olduğu için araya böyle iki tane pimpirik bıraktım. Pimpirikleri yapmak için ne yapıyoruz? Tığ battısına yaptıktan sonra ipimizi sabitleyelim ilk tığ battığımıza. Bir tane örümcek çekelim. Başına iki kez dolayalım. 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye girelim. Önce bir kez alalım, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alalım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu çıkmış olduğum yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yine kapatıyorum. 3 kez 4 zincir çekip batıp kapatıyoruz. Tepesine 3 tane pimpirik elde etmiş oluyoruz. 1, 2, 3, 4. Tepesine batıp kapatalım. Ve kalan kısmı 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. aşağıdaki tığ battısında sabitliyorum. İşte hanımlar. İstediğiniz arayı bu işlemi yaparak verebilirsiniz. İstediğiniz arayı verdikten sonra şimdi çiçeğin gövdesini hazırlayacağız. Kameramda bir sorun var, onu düzeltirsem tamam. Şimdi yine örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum. 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkışımı yapıyorum. Burada örümceğin tepesine 12 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunu tam örümceğin tepesine hanımlar bakın böyle batıp sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir daha 12 kez zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunu da aynı noktaya batıp kapatıyorum. Bakın böyle bir zemin oluşturuyoruz. Sonra kalan kısmı 6 tane sık iğne, şu çubuğumuzu 6 tane sık iğne ile aşağı iniyorum. 3, 4, 5 ve 6. 7.'yi yine tığ battısında sabitliyoruz. Böyle bir şey oluyor hanımlar bakın. Şimdi örümcek çekiyorum yine vereceğimiz arayı yapmak için. Başına iki kez sarıp 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı noktaya batıp kapatıyorum. 3 kez bu işlemi tekrar ediyorum. 4 zincir çektim, aynı yere battım, kapadım. Ve kalan kısmı 6 tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi kutucukta tamamlıyorum. Evet hanımlar, bunu vereceğimiz arayı belirlemek için bunu yapıyoruz. Sonra bu çiçek gövdesi için bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi küçük motiflerine geçelim. Buradaki halkaları yapmamız için arkadaşlar, motifleri yapmamız için ikinci renk ipimizi alalım. İlk önce orta kısmından başlıyoruz. Pardon.
8 veya 9 kadar zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunu ilk baş zincirimize kapatıp küçük bir yuva elde ediyoruz. Bakın. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip başına bir kez dolayıp elde etmiş olduğum yuvaya girdim. Önce bir kez aldım. Sonra 2, sonra 2. Başına doladım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına doladım, tekrar girdim. Önce bir kez aldım. Sonra 2, sonra 2. İlk başta çekmiş olduğum zinciri de sayarak 4 tane trabzanım olunca 1, 2, 3 zincir çekip yuvaya dibine sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi bu birinci yaprağımız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına bir kez dola, tekrar gir. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alalım. Başına dola, tekrar gir. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. 4 tane trabzanım oldu hanımlar. İlk başta çekmiş olduğum zinciri de sayarak 4 trabzanım olunca 1, 2, 3, 5. trabzanı 3 zincir çekip dibine batarak elde ediyoruz. Bakın. İkinci yaprağımız tamam. Üçüncüyü de gösterelim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan diye sayıyoruz. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. 3 kere de çıktım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Bakın 4 tane trabzan oldu. İlk başta çektiğimiz zincirle beraber. 5. trabzanı 3 zincir çekip dibine batarak yapıyoruz. Şu an 3 yaprağım oldu. Bu işlemi 5 yaprak olana kadar yapalım hanımlar. Evet arkadaşlar, 5 yapraklı küçük motifimiz hazır. Ne yapalım? Bunu da yakalım fazlasını. Benim bu video amaçlı, bu model amaçlı olduğu için özentisiz yakıyorum. Sizler dikkat edin arkadaşlar. Böyle küçük motifler hazırlıyoruz. Sonra bu motiflerimizi şimdi burada temel hazırlarken bakın böyle 12 zincir çekip 2 kez yapmıştık ya. Bu motifin düz yüzünden ortasından girdim tığımı. Buradan bir, bunları da aldım. Bu ortadan geçiriyorum hanımlar, bakın.
Şöyle düzeltelim geçtikten sonra. Evet. Şimdi bunların üzerine de kiprik yapacağız. Bu çıkan uçların üzerine beyaz renk ipimi alıyorum. Şimdi buraya ilk yuvaya ipimi sabitledim. 1 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. 2 2 aldım. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. 2 2 aldım. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. 2 2 aldım. 5 kez 5 tane trabzanımız olacak. Çekmiş olduğum zincirle beraber. 4 oldu. 2 zincir çektim. Dibine battım, kapadım. Araya bir zincir çektim. Araya bir zincir çektim. Bu yandaki yuvaya sık iğne ile geçişimi sağladım. 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. 2 2 aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. 2 2 aldım. 3 oldu. 4 oldu trabzanım. 5. trabzanı 2 zincir çekip dibine batarak yaptım hanımlar. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunu da yapmasını sağlayalım. Evet hanımlar. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra oradaki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklenen bütün videolardan bildirim alarak haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi bu çiçeğimizi, motifimizi düzeltelim. İşte arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Küçük küçük halkalarla yapılan oyanın yapım aşaması böyleydi. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.